Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. on üç Ağustos Cuma akşam İstanbul yarış tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. İstanbul'da sekiz koşulu bir yarış heyecanı olacak ve ikinci koşuyla birlikte yedili plase, üçüncü koşuyla birlikte de altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene elimden geldiğince kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Sizler de videomun sonunda kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Günün ikinci koşusuyla birlikte başlayacak olan yedili plasenin ilk ayağında üç yaşlı safkan İngiliz atlarının iki bin yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada yedili plaseyi oynamayı düşünen arkadaşlarım için Mehmet Salih Çelik'te piste çıkacak olan üç numaralı Crafty Girl isimli safkan önereceğim. Günün üçüncü koşusu altılı ganyan ilk ayağına geldiğimizde ise üç yaşlı safkan İngiliz atlarının bin dokuz yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Uğur Temurdağ'da piste çıkacak olan bir numaralı Boranil isimli safkana vereceğim. Rakibi ise öncelikli ismim Ahmet Çelik'te piste çıkacak olan yedi numaralı Speed Rock isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Hüseyin Şimşek giderse piste çıkacak olan üç numaralı Prens Boran isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde ise üç yaşlı safkan Arap atlarının bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan ve ilk kez sentetikte koşacak olmasına rağmen dört numaralı Ayderli Turbo isimli safkanı siz yarışsever arkadaşlarıma günün ilk bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimizde ise iki yaşlı safkan İngiliz atlarının bin üç yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım'da piste çıkacak olan altı numaralı Jack Paradise isimli safkana vereceğim. Rakibimizde ise öncelikli ismim Gökhan Kocakay'da piste çıkacak olan bir numaralı Bağ Bozumu isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Ahmet Çelik giderse piste çıkacak olan dört numaralı Pol Po isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün altıncı koşusuna geldiğimizde ise üç ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının iki bin dört yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Özcan Yıldırım da piste çıkacak olan yedi numaralı Zafer Ateşi isimli safkana vereceğim. Rakibimizde ise öncelikli ismim Gökhan Gökçe de piste çıkacak olan beş numaralı Scott Leo isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Halis Kadı'da piste çıkacak olan dört numaralı mister Görkem isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün yedinci koşusuna geldiğimizde ise üç ve yukarı yaş safkan İngiliz atlarının bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada Saadettin Bozar'da piste çıkacak olan iki numaralı Azmantor isimli safkanı siz yarış sever arkadaşlarıma günün ikinci bankosu olarak öneriyorum arkadaşlar. Burada iki numaralı safkanı rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa bir numaralı Ardaşa ve üç numaralı Romulo isimli safkanları kuponlarına ekleyebilirler. Günün sekizinci koşusu ve son ayağına geldiğimizde ise dört yaşlı safkan Arap atlarının iki bin iki yüz metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Kocak'ta piste çıkacak olan ve daha önce de bu rakiplerini geçme başarısı gösteren üç numaralı Akkuş Bey isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesi ise öncelikli ismim Mehmet Salih Çelik'te piste çıkacak olan dokuz numaralı Camuz Devranı isimli safkan olacak. Yarışın sürprizini ise Vedat Abizad'da piste çıkacak olan dört numaralı Winterfell isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yarış tahminlerim bu şekilde arkadaşlar. Videomun sonunda beğen butonuna basmayı, yorum yazmayı ve kanalıma destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.